Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Galatasaray'ın içinde bulunduğu UEFA Avrupa Ligi Grup E'ye bu videoda puan durumuyla beraber ilk haftanın detaylı olarak analizine birlikte bakacağız. Siz de UEFA Avrupa Ligi puan durumundan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Galatasaray temsilcimiz Galatasaray ilk e, turda yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi ilk sırada yer alıyor. Birinci hafta itibariyle üç puanı var. Marsilya ve Lokomotiv Moskova, Moskova puanları paylaştı. Birer puanları var. Lazio'yu zaten içeride yendiğimiz için son sırada puanı bulunmuyor. E, fikstüre baktığımızda Lazio, Lokomotiv Moskova, Marsilya Galatasaray mücadeleleri otuz Eylül'de oynanacak. Maç sonuçlarına bakalım. Lokomotiv Moskova bir, Marsilya bir, Galatasaray bir, Lazio sıfır. Bunlar da maç sonuçlarıydı. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.